Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün de yine birkaç güzel oyun oynayalım diye masanın başına geçtik. Havada lodoslu, lodos bizi perişan etti. Bakalım rakiplerimiz ne yapacak bizi. Onlar da perişan ederse durum sıkıntılı. on dakika diyelim. Misafir devam edelim. Şuradan hemen ayarlarımızı yapalım değerli dostlar. Oyun başladı, bir dakika. Az bekle, ayarlarımı yapıp geliyorum. Hemen geliyorum. Aman iptal etme. Tamam, hop geldik. Hadi iptal etti arkadaşlar ya. Adam iptal etti. Yeni bir oyun verdiler bize ya. Bu ne ya? Allah'ım ya. Peki. Yeni bir oyun verdiler, yetişemedik. Peki biz de böyle gidelim. Az bir sabretmediler değerli dostlar ya. Bu ne ya? Rating meyting vermişler bize ya. bin altı yüz. Bedava rating mi veriyorsunuz bize ya? Biz ne yaptık da rating verdiniz? Peki, ratingimiz de var. Haydi bakalım, at ver. Rating verme, at ver. Aa, enteresan. Ne yapıyor bu çocuk ya? Öyle lönk diye gelmek var mıydı ya? Ver dedik. Ver dedik, bir daha ver dedik. Hmm. Öyle gelmek var mıydı? Oynayalım arkadaşlar. Lodos'tan oyuna adapte olamadım vallahi ya. Başım ağrıyor. Uf, ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak? Adam atı güzel yere yerleştirdi. Biz temayla uğraşırken adam bize tema çekecek. Oo, ucuz numaralar, piyona çakarım diyor. Piyona çakarım diyor. Hmm. Peki buna yapıştırsak gene yapıştırıyor. Hmm. Buna yap. Dur şuna bir yapıştırayım ben ya. Şu D beşe bir yapıştırayım. Yapıştırırsa bir daha yapıştırırım. Açmazı alırsa ne yaparım? Eyvah eyvah, bitebilirim. Bitebilirim değerli dostlar. O yüzden şöyle. Şöyle sağlam oynayalım. Yani şuna bakmak lazım. Kırılabilirdi. Kırınca zaten vezirle alıp tutuyorduk. E şimdi verdi bunu ama yani niye böyle bir şey yaptın kardeş? Demin onu alamıyorduk. Risk içeriyordu. Şimdi basitçe bir piyon öndeyiz.
Ratingimiz de var bin altı yüz. Aa, kim tutar bizi be? Oy oy oy. Bir dakika, bir dakika. Vezirle alalım. Piyonları bozmayalım. Piyonları bozmayalım arkadaşlar ya. Ne yapacak? Buraya gelecek bu çocuk. Hmm. Basitçe bir önlem alalım değerli dostlar. Yani vezir çıkmasını da zorlaştıralım. At da buralara bir yerlere zıplamasın. Sonra filimiz biraz kötü kaldı ama açılır yani, sıkıntı olmaz. Bu fil hayata döner. Ona hayata döndüren bir manevra yaparız. Bu taşlara özellikle hafif şimdi bu burada hiçbir işe yaramaz. Hafiflere dikkat edelim. Şimdi atımızı ha, ne yapacak? Buradan vuruşlar falan filan tehdit edebilir ama yani orada da bir numara çıkmaz. Ha, çocuk uzuna tevessül edebilir mi acaba ya? Hmm. E uzunu kessek şimdi veziri buradan ayrılsak. Değerli dostlar, bu vuruş bizi etkiler mi? Etkilemez. Emin de değilim yani şimdi uzunu kessek. Adam bununla vurur. Vezir çok da uzaklaşırsa. Hmm, bilemedim. Neyse biz öndeyiz. Taş yani piyade öndeyiz. Uzun atarsa da hücum ederiz. Evet. Bunu kesebiliyorduk buradan ama o zaman da merkezden bir şeyler yiyebilirdik. Peki biz de uzun atalım arkadaşlar ya. Hadi ben de attım uzun, ne olacak? Hadi bakalım. Evet. yedi dakika, sekiz dakika. Oo rakibim, oradan sana ben feda patlatırım. Fille A üçe vururum, açarım şurayı. Bak fena olur. Sonra demedi deme, Ahmet Hoca geliyor. Bak dikkat et, feda gelecek. Yani tabii bu ufak bir kurgu. Aa, Çekito dedi. Çekito Matita mı diyeceğim. Bir tane sürersem şu zayıf kalır. Sürmezsem dalaylama yaparsın. Yani şimdi bu oyunu da böyle oynamak istemiyorum ama gel likidasyon diyelim hadi. Yani bir piyade öndeyiz ya, kırarsa parti biter. Kırmaz ise parlak bir hamle yapması lazım değerli dostlar. Yani ne yapıyor, rahat durmuyor. İki dakika rahat dur be kardeşim be. Güzel güzel değişmemen güzel oldu da. Hadi gene değişim istiyoruz. Biz de adama yapıştık değiştireceğiz diye.
Değiştireceğiz diye yapıştık adama. Ya gene geldi oraya ya. Gene geldi. Süreceğim, zayıf kalacak ama şu biraz. Yani ne yapayım yani. Mecbur etti. Şimdi buradan mı geleceksin rakip? Ey rakip. Orayı da keserim rakip. Sayın rakibim, orayı da keserim. Şimdi buradan ufak ufak yürüyeceğiz değerli dostlar. Burada bir vezir. E ne yapıyor? Gene bir şeyler yapıyor çocuk ya. Saldırarak geliyor. E kapatsak. Tempo bizde kalsın değerli dostlar. Vakit azalıyor. Dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Tamam, şuradan bir sürelim değerli dostum. Bizi şişleme. Bak bizi şişe falan sokma. Ha, şuradan basit açmazdan. Aa, görmedi. Görmedi, açmazdan bir numara çekeceğim diyecektim ama görmedi değerli dostlar. Şah mı diyecek? Bizi etkiler mi o şah? Etkilemez herhalde. Burada parti bitti. Buradan sağlam çıkmaz arkadaş. Vallahi bin altı yüzde reytingim var. Kim yener beni be? Chess nokta com lütfetmiş bize. Aa, bir dakika durum. Burada ben bir şeyler feda ederim, kazanırım da. Şu boşta mı kalır? Yapıştırdım, bir daha bir daha bir daha yapıştırdık. Parti bitti. Adam orada direnemez ki ya. Nasıl direnecek bu adam ya? Bir daha yapıştırırım. Ama ben de burada rönt şeyde kalmayayım arkadaşlar. Adam şimdi tamam şahı kaçacak, beni şişe mi sokacak? Buna dikkat edelim. Şimdi kaçınca beni kaleyle şişleyecek. Ama tabii ben o arada mat ederim arkadaşı değerli dostlar. O arada şuradan mat edebilir miyim? Şah desem. Şah desem burada bir ufak hesap yapayım ya. Dostlarım da eleştiriyorum, at kaçırıyorum, bol bol tek hamlede matları göremiyorum. Ama şu şişi gördüğüm iyi oldu. Ha, şah dedim, köşeye gitti. Bir daha şah dedim falan filan. Yok, şurada bir, şurada vezirimin yerini güzelleştireyim, partiyi bitireyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle.
<clears throat> Yani burada dikkat. Evet, fille yapıştırıyoruz ona. Ona, aa mat olmuş. Bak gene kaçırıyordum vallahi. Gene kaçırıyordum ya. Fille şah diyecektim. Böyle gelince bir daha şah diyecektim falan, mata gidecektim ama. Adam zaten mat olmuş arkadaşlar ya. Peki değerli dostlar, yollayın bize bir tane daha aslan. Ne oldu? Kazandık, yükselmedi bin altı yüzde duruyoruz ya. Rakip. Hadi oyna bakayım. Yorma bizi. Deminki adam mı bu? Ben kaçım? yirmi dördüm. Kaçla oynadım? Ha yok. Değilmiş. Peki beyaz bende, kaçma. O iki karokancı köprüde karşılaşır. Sürüş. Evet arkadaşlar, bundan bahsediyordum. Böyle renkli bir şey var ama tam hatırlayamıyorum valla. Bir yerlerde yanlış yaparsam bayılır giderim yani. Yürü paşa be. Of of of. Böyle şah kanadını acayip sürüyorsunuz. Sonra ne oluyordu? Şunu sürüyorduk galiba. Ya sür gitsin ya, ver bir tane ya. Aa, adam mata geliyor. Amanın adam mata geliyor ya. Böyle bir şey var mıydı? Lönk diye çıktı adam onu oraya ya. Vay vay vay. Vay vay vay. Oo, buradan bunu da alırım diyor. Seni mat da ederim diyor. Şey de alırım, piyonu da alırım diyor. Abi dur ya, acele etme dur ya. Dur abicim, bizi bitirdin ya. Zaten bizi bitirdin ya. Şu filmi gömeceğiz. Amanın amanın, adam ne pis geldi ya. Böyle bir şey var mıydı? Ya Ahmet hocam, bilmediğin şeyleri ne oynuyorsun ya gene. Gene buralarda sarpa sardık ya. Şimdi buradan ver desem şah diyecek, piyonu alacak. Ne, ne yapıyor? Buna mı çakacak? Buraya mı gelecek? Vallahi hiç sevmediğim şeyler ya. Şunu sürsem. Şunu sürsem. Adam gelişiyor. Ben şunu yapamıyorum. Şah diyor. Hmm, şunu sürsem atın yerine. Neyse bu. Ha yok, tamam, bunu geleyim. Şunu geleyim ya. Bu iyidir galiba. Tamam tamam, bunu geleyim. Arkadaşlar sanırsam kötü duruma düştük. Adam büyük rok da atıyor. O Ahmet hocam diyor ya. Parti bitti diyor galiba. Şu fili nereden çalıştırayım? Şuradan çalıştırayım. Şuradan çalıştırayım. Fil sürülünce ama ben de oraya rok atacağım. Ben niye böyle kötü kaldım ya? Of of of, kötü oldu bu ya.
Değerli dostlar, bu kötü oldu. Neyse şuradan bir dalaylama yapayım. O adam yarım dakika bile kullanmamış, bizim halimize bakın dostlar ya. Adam yarım dakikada kazanıyor mu, ne yapıyor? Şu bu vezir çıkışını hatırlamıyorum. Birkaç varyant hatırlıyordum arkadaşlar. Bu bayağı bir keskin bir oyun. O vezir çıkışında biraz şaşırdım. Ben şuraya gelirse bir piyade versem mi diye düşünüyorum. Çünkü alırsa buradan basıyorum, buraya iniyorum. Allah ne verdiyse. Bak işte bak geldi geldi geldi. Şundan bahsediyorum. Al burayı desek. Al bir tane al hadi sen de al hadi sen de al ya. Al bir şeyler. Oo vallahi aldı. Vallahi aldı adam ya. Al derken ben şaka yapıyordum kardeş ya. Yediye daldık. Sen onu aldın, biz yediye daldık. Alalım, devam, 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 devam. Bu kale burada düşmesin. Oo buradan diyor basarım hocam diyor. Oradan basarım diyor. Önce ben vezire bassam. Şimdi burada arkadaşlar benim taşlarım doğru yerde değil ya. Benim taşlarım doğru yerde değil. Kalem güzel yani, şurası kilitlendi. Bir tuhaf oldu. Adam şimdi buradan basacak buna. Vaktim var, hesaplayayım. Bu at felç. Fil felç. At felç ama at buraya gelebilir. Sıkıntı yer. Aa buradan buraya gelebilir. Aha. Evet değerli dostlar, ben bir kere şu kale orada. Burada daha iyi gibi sanki ya. Orada sıkışır. Bir şey olur. Fırtına olur, yıldırım düşer, bir şey olur, onu alayım ben. Ha, şurası gelişmedi. Hep biz rakiplere eleştiride bulunuyorduk. Bizde de burası gelişmedi. Adam bir daha mı basacak? E dur diyelim. Bunu mu sürecek? Vallahi bilemiyorum. Adam güzel oynadı. Ya da biz hata yaptık. Şu çapraz açılır mı? Açılırsa ben hazırda bulunayım mı? Orada, evet evet şurayı ben hazırlayayım değerli dostlar ya. Bu adamın ne yapacağı belli değil. Ha işte dediğim gibi orayı açtı. Şimdi sürebilir. Defteri dürer mi? Kırar, kırarsa sıkıntı olmaz. Kırarsa sıkıntı olmaz. Sürerse olur mu? Olmaz. Hmm, şuradan bir daha ver vezir deyip iyice bunaltsam. Nereye gidecek? Aman at rokunu gitsin ya.
Aa, rok atarsak kırıp kır, he, atla kırıyoruz, açmaz alıyor, kaçıyoruz. Tamam. İyi, bir şey yok. Galiba bir şey yok, emin değilim. <clears throat> Vallahi o evet tamam. Evet tabii ki vezirle alırsak fil şişi var. E, ne yapacağız? Ne yapacağız? Alacağız bununla. Vallahi hesaplayamıyorum ya. Hesaplayamıyorum değerli dostlar. Kaostayız ha işte adam bizim aslan gibi atı şey aldı. Ee, açmazı aldı. Kaçsak değerli dostlar. Şuraya mı kaçsak ya? Şuraya kaçalım ya. Tempo mempo yemeyelim. Alırsa alsın ya. Yani şu kale bilmem ne var da kale B beş bize ne getiriyor? Vezir şimdi daha iyi bir yere kaçar. Ben şuraya kaçayım. Vezir olduğu yerde çok zararlı görünmüyor. Aha. Aha da lahana. E şimdi şuradan ben ver veziri desem. Ver veziri desem. Bir şey oluyor mu? Yok. Şuradan ver veziri desem. Nereye gidiyor? Şuradan bir darlayalım rakibi ya. Arkadaşlar. Şuradan rakibi darlayalım. Şu fil çok kötü görünüyor ama açarız. Öf, of, of. Şuraya mı bassak? Şuradan şiş yemeyelim. Piyon çatalı daha doğrusu. Evet, taşlarımız iyi yerde değil arkadaşlar. Gereksiz. Bilmediğimiz bir hamle yedik orada. Karışık. Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor bir bakayım. Hmm, evet, evet, evet. Şimdi şunu tehdit ediyor. Şunu sürüşü tehdit ediyor. E kessek sürüşü. Yani ne olacak? Keselim bakalım. Keselim bakalım değerli dostlar. Vaktimiz de azalmış. Yani şu fili de şuradan oyuna çıksak şöyle F birden tuhaf bir şekilde fil doğal yerine geri dönüyor.
Rakip bizi burada bitirecek hamleyi arıyor. Vallahi ben de onu arıyorum. Bakıyorum. Burada durumum yani. Aha. Uu. Tamam tamam tamam. Sürerim defteri kesin dürerim der. Peki ben fili buraya alsam sen sür. Sen sür defteri dür. Ben şu vezirin defteri. Ha iki ile yok gelemiyor. Hadi bir riske gireyim değerli dostlar ya. Fil çalışsın. Ya şuradan piyon çatalına razı olduk. Benim de böyle kale çarpı C beşlerim var. Kaosa sokayım rakibi. Ay kaçarım dedi ve dedi şey yapacağım dedi. Hocam dedi oradan inat ettim dedi çakacağım dedi. Onu ben durduramıyor muyum değerli dostlar ya? Yani durdurayım ben onu arkadaşlar ya. Şöyle yapayım. Ha o zaman da oraya geliyor. Yok gelemiyor ki. Gelemiyor. Allah vakitten kaybedeceğiz. Konumu çözelim derken, konumu çözelim derken biz çözüleceğiz değerli dostlar. Kalemi düşüyor, ne yapıyor? Bilmiyorum ki. Gel. Tamam, onu gördük. Nereye kadar kaçalım şuraya? Şuraya kaçalım. Onu da gördük. Şuraya kaçalım. Onu gördük mü? Onu da gördük de kaleyle alalım ya. Kaleyle alalım. Yok, sıkıntı olur. Sıkıntı olur arkadaşlar kaleyle almak. Buradan önce dürtükler sonra basar. Ardından bizim F üç gider. Hmm. Uzun vadede sıkıntı olur. Evet, garip bir durum. Yani bilmiyoruz. Analizde bakmak lazım. Evet, kale isteyeceğini biliyoruz kardeş. Yani de biz nereye gideceğiz onu bilmiyoruz ya. Yani şuraya gidelim bari. Ya abiciğim sen de abarttın ya. Abarttıkça abarttın ya. Vaktimiz de az, bizi vakitten mi boğacaksın?
Rakibimiz bizi vakitten boğacak arkadaşlar. Şuradan bir piyon istiyoruz ama tutar mı, verir mi? Ağanın eli tutulmaz. Vezirimiz nerede? Şuradan dürtüklesek bir şeyler açabilir miyiz oradan? Vay çocuk, güzel oynadın. Peki. Gel. <clears throat> Konuşalım. Aa, şeyi alıyor. Hmm, peki. Biz ne yaparız? Onu alırsa bu çocuk, onu alırsa biz ne yaparız arkadaşlar? Halimiz nice olur. Şöyle gelsek. Yani en azından onu tehditten kaçalım. Vezir kıpırdamak zorunda kalırsa. Aha. Ne istiyorsun kardeş? Vaktim de az vallahi, ben görmüyorum. Sen ne istediğini söyle. Şuraya geleyim değerli dostlar. Şunu isteyeyim. Çok da iyi olmayabilir ama bilemiyorum ki. Vay vay vay. Oo, anam anam anam. Adam beni bitirdi galiba. Adam beni bitirdi. Bir daha isteyeyim onu ya. Şunu bir daha isteyeyim, bunu bir daha isteyeyim. Oo, o da kale istedi. Vay uyanık vay. Tamam. Tamam tamam tamam. Ben de o zaman bir tane şuna vurayım. Ver bakayım. Vallahi kim ne yapıyor belli değil. Ver veziri ver. Ya da kaç en iyisi, verme. Bak vaktini iyi kazanabilirsin. Dikkatli oyna. Hop alırım onu. Of, bir daha şey istedi. Bir daha istedi şeyi. Aa, kaleyi oynarsak mat ediyor. Kaleyi oynarsak mat ediyor değerli dostlar ya. Ben seni mat etsem.
Edebilir miyim? Ben seni mat ediversem vallahi kaleyi oynayamıyoruz ya. Ne yapacağız? Kaleyi oynarsak mat. Şöyle geleyim. Tamam abicim, onu al. Onu al, ben de seni şuradan mat edeceğim. İnşallah yani. <clears throat> Tamam, gene oraya geldin. Gene geldi şapka. Ver atı ver. Alayım atı. Bu oyun bitti değerli dostlar, bakalım. Kale öndeyiz. Çocuk ne yapacak ki, kale öndeyiz yani. Vakti var. Vallahi güzel oyun oldu arkadaşlar. Vay. E tamam. Şöyle geleyim. Vezir ayrılırsa mat edeceğim ya da şuraya geleceğim. Şu at uygun yerde olsa partiyi çabuk bitirirdim değerli dostlar. Evet, tutacak şuradan, tek çaresi var. Atı dolaştırayım ben de onu tutarken. Oo, mat oldun kardeş. Vallahi güzel oyun oldu. Rakibimizi teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bir daha oynayalım dedin de abicim oynardım, güzel oynuyorsun ama bir dakika şuna bir bakmak istiyorum ya. Beni burada duman ettin ya. Of, bir dakika ya. Oo, burada partiyi bitirmiş adam ya. Ben dedim buralarda gittik dedim ama. Vallahi adam burada partiyi bitirmiş ya. Bir dakika ya. Biz niye bugün böyle Lodos'tan... Ha, oo, burada da ben bitirmişim ya. E nasıl bitiriyorum ki? Bir yerde büyük bir çift soru çekmişim ya. Yani ben burada nasıl bitiriyorum ki ya? Vallahi göremiyorum, başım ağrıyor. Şimdi diyor. Şimdi biraz üstün diyor. Bunu alınca bitti diyor.
Aa, adam vezir kaybetmiş değerli dostlar ya. Şuradan bir tane bassak vezir gidiyor ya. Of ya, bugün çok kötü ya. Vallahi bugün kötü. Burada vezir görmüyoruz. Kaç dakika? Aa, ama görmememiz normal. Vaktimiz azalmış. Rakip bizi uzun süre e, vakitten baskı altında tuttu. Ve hatalar yaptırttı ama sonrasında güzel bitirdik. Burada evet, burada bitirdi diyor. Ha yani şuradan şuraya çıksaydı bitiriyordu galiba. Bunu vermeyecekti değerli dostlar. Yani benim de aklıma geldi. Buraya değil yani şuraya yukarı çıkacaktı. Orada, orada ben biraz iyiyim. Eşit diyor. E buna gene kaybettin diyor ya. Dur bir dakika ya. Bunu ben niye kaybediyorum ki? Adam beni mat mı ediyor? Bunu anlayamadık. Yani <clears throat> şimdi buradan vezirle kırıp mat isteyerek gelmesini istemedim. Buradan vezirle kırarsa vezir değişirim, kazanırım dedim. E hatam nerede değerli dostlar benim? Parti bitik diyor. Burada adamın bir güzel hamlesi olmalı. Yani bakalım. Buna eşitledi diyor. Yani burada burada adam ha şuradan gelebilir arkadaşlar. Buradan mata gelebilir. Ben tutamıyorum. Evet yani o da güzel şeyler kaçırmış. Vallahi tam bir kaos oldu ya. Vallahi şuraya bakın. Satrançta neler var böyle, hızlı oyunlarda neler kaçırıyoruz. Peki. Yeni on dakika.